Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir mezuniyet makyajı videosu çekiyorum. Ee, hazır mezuniyet de yaklaşmışken en azından belki fikir olur diye düşündüğüm için bu şekilde bir video hazırladım size. Bu aslında bir ortak video. Joenna Kriss ile birlikte ortak çalıştığımız bir video. Eğer onun da videosunu izlemek isterseniz kanalımın linkini şuraya ya da aşağıya bırakacağım. Mutlaka e, bir bakın derim onun kanalına da ve onun videosuna da. E, lafı çok fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak bu Amway'in Talsmis'in nemlendiricisiyle yüzümü hem nemlendirip hem de baz olarak kullanıyorum. Daha sonra bu Flormar'ın concealer paletindeki yeşil renkle kızarıklıklarımı nötrlüyorum. Yüzümü sabitlemeden, pudralamadan önce kontür işlemine geçiyorum. Bunun için Farmasi'nin bu kaş farını kontür olarak kullanacağım. Essence'ın pudrasıyla yüzümü sabitliyorum. Daha sonra kaşlarıma geçiyorum. Bunun için Essence'ın bu kaş kitini kullanacağım. Daha sonra Rimmel'in bu kaş maskarasını uyguluyorum. Ve göz makyajımdan önce bu aydınlatıcı rengini uyguluyorum elmacık kemiklerime ve kaş altlarıma.
Bu şekilde aydınlatıcıyı da uyguladıktan sonra göz makyajıma geçiyorum. Ve göz makyajım için bu Naked paletindeki gül kurusu renklerinden yararlanacağım. Şimdi diğer gözüm için yine aynı şekilde devam ediyorum. Öncelikle bu Strange rengini uyguluyorum. Ve daha sonra buradaki buz rengini, ışıltılı bir pembe rengi. Ve şimdi bir eyeliner çekeceğim. Bunun için de Essence'in bu Liquid Ink isimli eyeliner'ını çekeceğim. Şu şekilde bir ucu var. Alt kirpik diplerime de e, Emily'nin bu yüz bir isimli siyah kalemini geçeceğim. Allık uyguluyorum. Çok hafif. Daha sonra şimdi ruja geçiyorum. İlk olarak bu Emily'nin iki yüz altı numaralı kalemiyle dudaklarımı çerçeveleyeceğim. Daha sonra rujumun üstüne geçiyorum. Tam olarak mat olmayan bu ruju biraz matlaştıracağım. Bunun için artık benim kullanmadığım, sadece bu şekilde rujları matlaştırmak için kullandığım bir pudra var. Farmasi'nin bitmek üzere olan pudrası. Bununla şimdi matlaştıracağım.
Benim mezuniyet makyajım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım en azından bu tonlarda bir makyaj istiyorsanız faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Joenna Kriss'in de videosunu izlemek istiyorsanız aşağıya mutlaka linkini bırakacağım. Onun da kanalına bir uğrayın derim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.